Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sinan Akman. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar güzel videolarla, duman üzerinde videolarla sizlerle beraberiz. Arkadaşlar İstanbul müthiş soğuk yani. Müthiş. Anlatılamaz yani. Soğuk varken dedim kimse dışarıda yokken fazla. Kan çıkıyor. Şöyle bir video çekelim dedim. Güneş vuruyor biraz ama aldanmayın, yalancı güneş bu. Orijinal güneş değil. Güneş kandırıyor insana. Güneş insanı hasta eder. Evet. Arkadaş 2-4 tane köpeğini gezdiriyor. Harika. Buralarda sera var. Tam da güneş karşımızdan vuruyor. Bu sene İstanbul'a kar erken yağdı ama eridi ama ara ara görebiliyoruz bu bölgelerde. İstanbul'da merkezde kar yok, sıfır. Sıfır kar. Evet arkadaşlar, daha önceki videodan burada odunlar vardı. Odunların hepsi satılmış. Benim de niyetim vardı bir ara. Alayım almayayım mı? Evet, sona kalan dona kalırmış arkadaşlar. Kış iyice kendini gösteriyor. Evet, şimdi tekrar. Evet, daha önceki videoda burada kirpi bize pusu kurmuştu arkadaşlar. Yol vermedi bize. Şu an yok yani. Bayağı bir rüşvet verdik. Akrabalarıyla falan konuştuk iyice, aşiretiyle. Bir daha yol kesmeyeceklerine dair söz verdiler. Bakalım ne kadar söz tutacaklar. Arkadaşlar yol bitti şu an. Asfalt yol. Patika yola başlıyoruz yani. Evet. Video sarsıntılı olacak.
Arkadaşlar meşhur kurdumuz büyük ihtimal öldü. Gözükmüyor artık. Ben hafta içi de bazen geliyorum buraya. Göremiyorum. Hafta içi çünkü fazla kimse yok. Sakin oluyor. Burada biraz da mangal yapıyorlar. Kokusuna gelir gibisinden geliyorum arada. Yani göremiyorum. Ya yaşlıydı zaten. Kurt da bayağı yaşlıydı. Okey'e dönüyordu ya. Son demir yaşıyordu. Ağaçı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok sallanıyor aslında. Yani tam da gidemeyebiliriz arkadaşlar yolda. Of, çok kötü yol. Bayağı kötü. Rally yapabiliriz yani bu yolda. Bazı bölgeler kurumuş ama bazı bölgeler çamur. Kalırsak eyvah eyvah. Hiç gazı kesmeden ilerleyeceğim. Dur kalk yapmayacağım. Dur kalk yaparsak bazı yerlerde kalabiliriz. İnşallah arabaya bir şey olmaz. Gülü seven dikenine katlanır. Dikenler derler. Bu arada arabada her tarafı çamur oldu yani. Evet. Evet. Bu arada çukurlar da bana iyi geliyor. Taş ameliyatı olmuştum. Taşı düşürmek için bayağı bir iyi oluyor yani sarsıntılar. Arkadaşlar bol bol su için, bol bol su için, böbrek taşı olmaması için, yoksa pişman olursunuz. Öyle böyle ağrısı yok yani. Şöyle gidelim arkadaşlar. Aa, bu yolu açmışlar sanki. Neden açmışlar bilemedik. Ya aşağıda inmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle arabayı hareket edelim. Kapatalım. Arkadaşlar ne olur ne olmaz diye her zaman yanımda bir tornavida taşırım. Sonuçta ormandayız.
Ay, müthiş. Of. Daha önceki videoda burada biz video çekmedik ama burada mantar topladık arkadaşlar. Aşağılarda Dedebut denilen bir mantar var. Dedebut diye. Ama her mantarı ne diyoruz? Yemiyoruz. Mantarlar çünkü tehlikeli. Müthiş rüzgar esiyor burada.